Şimdi ben o videoyu bulamadım. Gökhan'la konuştum az önce. Tekrarını etmek isterim. Şimdi sen bir belediye başkanı olarak kimsenin güvenlik tahkikatını yapabilecek donanım ve yeteneğe sahip olamadığın için önce işe alımlarını yaparsın. Yaptıktan, hadi diyelim sen belediye başkanı olarak bilmiyorsun. Hukuk departmanı bu konuda sorumlu ve sen belediye başkanı olarak bunları ee, sorgulayabilirsin. Siz nasıl iş yapıyor diyebilirsin. Ama sen art niyetlisin. Neden? Ben belediye başkanı olsam bilmeyerek H D P veya P K K sempatizanı olan bu insanları istihdam ettiğim zaman ben valiliğe üst yazı yazarım. E, derim ki efendim ben işe aldığım yanında T C kimlik numaralı yazılı arkadaşlarım işe alıp istihdam etmişimdir. En kısa sürede güvenlik tahkikatını yapılıp tarafıma bildirilmesini arz ederim dersin. Valilik e, Emniyet İstihbarat'la Milli İstihbarat Teşkilatı'na ilgili kişilerin T C'lerini gönderir. E, tehlike derecesi birinci, ikinci, üçüncü sınıfa göre ayrılmak suretiyle. Mesela T C'ye girdiğin zaman birisi hemen pıt diye atar ama ikinci, üçüncü tehlikelerin daha iyi tahkikat yapılması gerekir. Bunları diyelim yapana kadar en kötü sekiz ay diyorum. En kötüsünü diyorum ha. sekiz ay işinde çalışır, sonra gerekli olan e, kurumlar bunlarla ilgili tahkikatları yaptıktan sonra ivedilikle arkadaşlar e, kolluk kuvvetleri birlikte arkadaşlar belediyeye e, bunların durumunu izah edecek şekilde bilgilendirmesine ve bunlar tevkif edilir arkadaşlar. E, ve bunlar yapılmamış ve hasbelkader gerçekten İçişleri Bakanlığı ve diğer e, ilgili bak-, bakanlık ve kurumların e, çalışmalarıyla bunlar tespit edilir ve beş yüz elli altı kişilik bu kadronun belediyede istihdam edilmiş olduğu, evet dört sene aşkın bir sürede çalışmış olduğu, e, zaman içinde peyderpey alındı. Hatta soruşturmanın daha da derinliğe inildiğinde özellikle Şişli ve civar yerlerinde bunlar, e, kendilerine bir örgüt evi edinmişler ve burada saklanırken arkadaşlar, e, istihdam edilmek istenmiş. Neden? Kürt oyları dediğimiz bu, e, oyların alınıp bu insanların işe konulma sözü verilmiş. Yani neler neler çıkıyor altından. E, tahkikat yapıldıktan sonra sözlü. Dedikodular. Dedikodular her zaman iyi, iyi, doğru veya yanlış. Bu istihbarat kıymetlendirme, derecelendirmedir. Önemli olan bu bilgi gelsin, sonra gerekli sözlü veya e, gerekli soruşturma yapılır. Sonuca inilir. Sonuç bu abicim. Ben bu belediye başkanı olsam halka çıkar özür dilerim. Benim yapmam gereken buymuş ve şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da bunu söylemiyor. Neden? Bilgisi yok. Ben olsam çıkardım buradan söylerdim. Bir başbakan olarak, Cumhurbaşkanı olarak derdim ki efendim bunun yapması gereken az önce anlatmış olduğum prosedür budur. Üst yazı yazarsın valiliğe beş yüz elli altı kişi ben bu, yani bir, bir, on bin kişi işe aldım dersin. Bunların isimleri, T C'leri bunlardır. Ama kelek mi değil mi bilmiyorum. Sizin e, kurumlarınıza e, yazı yazarak bunları tarafıma bildirilmesini arz ederim dersin. Onlar da sana ben olsam yani söyleyeyim sekiz ay maksimum sürede bir aya bir ay kalmaz. Bunların yanıtları gelirdi. Tık bilezikleri takar götürürlerdi bunları. Adamlar ne kadar bir pervasızlık varmış ki Gidiyorsun orada çalışıyorsun. Yani şimdi ben bu belediye başkanında art niyet ararım. Belediye kurumunda art niyet ararım. Hadi benim bilgim yok. Hukuk departmanı derim ki kardeş yazıyı ben yazmıyorum ki siz yazıyorsunuz. Bu zaten rutin prosedürü siz neden bilmiyorsunuz? Neden bu konuda uyarı yapmıyorsunuz? Demek ki ortak çalışıyorlar abi. Hukuk departmanı ile mevcut belediye başkanının abi görüşleri, tutumları aynı olduğu için arkadaşlar bir de çıkmış az önce tweet atıyor. Attığı tweet de zaten özür kabahatinden beter. Yani diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, ya utanıyorum ya. Ben yani Cumhurbaşkanı'nın yerinde olsam çıkar aynen böyle söylerim. Ulan kelek, senin yapman gereken bunlar. Niye yapmıyorsun? Cumhurbaşkanı o, bu çıkıp bunları söylemesi lazım. Ama söylemiyor. Bence halka bunları söylemesi lazım. Bak çoğu insan bilmiyordu. İşleyiş budur abicim. Bir gün belediye başkanı olsan ki Ekrem imamoğlu zaten bunu bilmiyordur. Hadi diyelim biliyordur. Kendisi zaten hukuk departmanı talimat vermeden hukuk departmanı zaten iş, insan kaynakları irtibata geçip bu işe alım sürecindeki yaşanılan e, e, seleksiyon yöntemleriyle T C'lerini alıp bunu vali üst yazı birlikte belediye başkanının imza defteriyle önüne gelir. Belediye başkanı bunu imzasını eder. Arkadaşlar bunu özel kalem alır, verir. Üst, üst yazıyla gönderirler valiliğe. Vali ilgili kurumlara bunun bildirimlerini yapar. En kısa sürede abicim arkadaşlar valiliğe bunun cevabı gelir arkadaşlar. Olması gereken budur. Ama atılmış olan tweet'e baktığım zaman gayri ciddi bir tutum sergilendiğini görüyorum. Gerçeklikten son derece uzak. Ben bunu anlatmak istiyorum.